Hepinize merhaba arkadaşlar. Buz kırma oyunu ile karşınızdayız. Ama tabii ki cezalı.
Ah!
Şimdi bu kadarcık su koyduk.
Kafama vurdu.
İlk denemede çünkü su istemediler ama eğer böyle e, çok yenilirlerse bu suyu ağzına kadar dolduracağım.
Anne. Dişimi göstereyim mi?
Evet arkadaşlar, Esile bugün dişini çektirdi ve ne var biliyor musun? Yenene, yenene bu var arkadaşlar.
Stitch.
Bunu yenen kutu açılımı yapacak. Kim yenerse.
Ben almak istiyorum.
Hazır mısınız? Bir, iki, üç ve başladık.
Esma.
Evet. Şu ortadakini düşüren arkadaşlar kaybediyor. Kaybeden su, kazanan Stitch. Evet. Ve yenilen Osman abiniz olacak. Osman abiniz de burada. O da sırada bekliyor arkadaşlar. Oo, yavaş vur. Kaybedebilirsin Esile, dikkat et. Esi bir tane. Bir tane.
Gitti ama.
Aa, öyle yapma, bir tane. Oyun haksızlık yapıyorsun.
Hepsi gitti ya.
Senin oradan vurduğuna emin misin? Esile kaybeden su. Ona göre.
Tarık gibi.
Ay.
Benim adım Abbas, bağlasam
Çok sıkıntılı.
Hadi.
durmaz.
Aha düştü düştü bir tane. Hayır, hayır sayılmaz.
Eee! Niye? Ha, vurmadan mı düştü?
Aynen.
Tamam, sayılmazmış arkadaşlar.
Nerede ki?
Kaldıralım şuna, koydu. Evet, ay Esila.
Sıra sende sıra. Bakalım.
Esi Esila gitti.
Ama sayılmıyor, sayılmıyor.
Niye sayılmıyor? Hayır, düşürdün.
Ama öyle
Düşürdün.
Bloğu düşünce.
sayılmıyor.
Blok.
Tam vur, tam vur baba.
Ama düşmüş ki bak.
Ama düştü ki zaten. Kay.
Kaybettin Esila.
Oh!
<laughs> Esila kaybettin.
Esila.
Tamam anneciğim, bak bana. Esila. Esila hadi bunu al o zaman. Al sen aç kutuyu. Al. Kutuyu sen aç.
Tamam al kutuyu, kutuyu al.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Osman abinizle Selim, bakalım kutuyu kim açacak? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Esila <laughs> yenildi, köşesinde sustu.
Başla.
Kendi kanalımı izliyorum.
Devam et. Bas bakalım. Vur bakalım. Kır bakalım. O kadar hızlı vurursan. Oo, hadi bakalım. Evet.
Babam bak öyle bir vuruyor ki.
Suyu kim yiyecek? Şu elime alayım da kaybedenin direkt hemen suratına çat diye atacağım arkadaşlar.
Anne. Kanalımı gösterebilir miyim?
Evet, evet, evet. Oo Osman dört tane birden. Selin çok temkinli yaklaşıyor arkadaşlar. Sizce bu oyunun... O senin oraya vururken oraya...
Düşürdüm.
<laughs> Oraya vururken orası düştü.
Baba.
Çok tehlikeli işler yapıyorsunuz Osman Bey.
Baba.
Selin ne yapıyorsun Allah aşkına? Misafirler rahatsız olmasın diye yan komşu çivi çakıyormuş gibi davranma.
Hadi bakalım. <laughs>
Hadi.
Şu an çok sıkıntı.
Aa! <laughs> Ne oldu? Ama dedik. Bak azıcık kalmış. Bunu atmadığıma dua et.
Kutuyu açayım mı?
Ve kutuyu şimdi Esila ve babanla bir kere daha.
Niye biz, biz zarar görüyoruz hep oyunda? Sen niye zarar görmüyorsun?
Yenildiniz. Ben video çekiyorum. Ben prodüksiyonum maalesef. Evet arkadaşlar, Selin ablanız kazandığı için kutuyu o açacak ve arkasından hemen buradaki oyunumuza geçeceğiz.
Bakalım bu oyuna.
Bakalım ne çıkacak. Esila geçsin ablanın yanına. Ay, Esila küstü, bakmak istemiyormuş.
Hazır mısınız?
Pembe çıkacak.
Evet hazırız arkadaşlar.
Biliyorum.
Bunun adı ne?
Çok tatlı Stitch.
Evet arkadaşlar, bu şimdi sizce orijinal mi değil mi? Yorumlara yazın. Şimdi büyük bir ihtimal diyecekler ki hayır bu abla orijinal değil.
Hayır.
Neden orijinal almadınız diyecekler. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen öbür oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz, bunun adını bilmiyorum ama. Aa Selin, aa, açtığımız şeyin ismi.
Pull the stick. Pull the stick.
<laughs> Şimdi bu oyuncak açtık ya, onun ismine benziyor.
Ne? Ha evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu çubukları buradan sokup karşıdan geçireceğiz. Ve üstüne buradaki topları koyacağız. Sonra buradaki çubukları tek tek çekeceğiz. En az top düşüren kazanacak. En çok top düşüren kaybedecek ve yine su yiyecek. Şimdi bunu hemen hazırlayıp dönüyoruz. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi toplarımızı atıyoruz.
Bir tane bir tane ya.
Hayır, hepsini atacağız. Sonra şeyleri çekeceğiz.
Ya ben atamadım. Hepsini ablam attı.
En az düşüren, yani topu çıkan, evet kavga çıktı, savaş çıktı, top atma savaşı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İlk Esile çekiyor.
İki tane çekmek istiyorum.
Çek bakalım. İki tane değil, bir tane. Herkes bir tane. Selin sen çek.
Evet.
Dur baba çekecek şimdi.
Osman yavaş çek. Tamam.
Sarı kırmızı.
Selin çek. Evet şimdi Osman sen çekiyorsun.
Çepe göz. Oy.
Çek bakalım anneciğim. Evet. Evet Selin çek.
Dur bir dur baba.
Yakından.
Çek.
Evet arkadaşlar topumuz düştü mü düşmedi.
Ay. Aha Esra.
Selin yavaş çek. Dur Osman. Selin sen çekmedin mi?
Ben de dur.
Babası çek. Selin çek. Osman çek. Tut.
Eyvah.
O gelmiyor. Esila bir dur, baban çekmedi. O takıldı. Tamam. Esila.
Aha Esra bir tane düşürdü.
Bir. Bir tane düşürdün. Esila'nın bir.
Ee, babam da.
Esila bekle baban.
Biliyorum anne.
Aa iki.
Bir iki tane. Ben de.
İki tane Osman'ın. Sen de.
Ben de.
Bak kaybeden suyu yer. Suyu yer dedim.
Oy!
Kaybeden suyu yer dedim.
Ha, ha, aman öyle değil.
Ya
Öyle
Kaybeden suyu yer dedim.
Daha var, daha var,
değil.
kalmadı ki daha ya.
daha var, daha var.
Öyle değil.
Bitmedi mi? Kaç tane? Ama o bence kaybetti. Bence kaybetti.
Aa yine düşüyor.
Ama bunlar sayılmıyor bu arada.
Hayır ama bu çektiğin taştan sayılıyor. Ben çarpmadım ki ona. Tamam devam ediyorum.
Selin çek. Suyu kim yiyeceği belli oldu.
Arkadaşlar o şey, oyunda şey izliyor. Oyunun her oyunu dü düşürdüğüm
Üç tane.
Osman çek.
misketin sayısına kadar.
Osman zaten Esila kaybetti büyük bir ihtimal. Bak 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 nereden çekiyor.
Tamam iki tane daha babama.
Ben de
Selin senin kaç tane oldu?
Üç.
çektim.
Osman'ın dört. Esila'nın beş yüz elli sekiz. Esila atma. Hayır, oyun bozancılık yapma.
Geldi zaten geldi.
Atma. Selin çek bakalım.
Ay anne hangisini çeksem?
Vallahi bilmiyorum.
Hepsi düşecek gibisi. Anne buna niye üç tane soktun bir de bu?
Çek. Çek.
Niye onu öyle yaptın ama?
Ne bileyim hadi çek.
Zor X de zor.
Çek, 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 çek. Oho, Osman.
Bu da senin.
Şampiyon Osman.
Yo, daha bitmedi. Babamda sıra şimdi.
Şimdi bütün hepsi dökülür. Çek bakalım.
O benim değil.
Senin?
Hayır değil o benim. Benim bu kadardı.
<laughs> Senin.
Çek. Evet arkadaşlar görün şimdi nasıl dökülüyor. İki tane.
Sarı kırmızı.
Vay.
Esra sende.
Esra sen de şimdi hepsi dökülür. Selin tut bari. Aha aferin kız. Selin sen yandın. Sen de patlayacak.
Aha! <laughs> Osman.
<laughs> Babam da patlayacak bence.
Arkadaşlar dört tane top kaldı galiba. Üç tane.
Baba o çok dengesiz. En kötüyü çektin ha.
Emin misin? Hiçbiri gelmedi.
Evet, şu yeşil net düşecek. Yeşil net düşecek.
Hadi Osman.
Dedim ben.
Demiştim. Ben de.
Bir tane düştü.
Esti sende.
Aha!
Ben de patladı.
<laughs> Seni çek.
Düşecek zaten.
Evet arkadaşlar, kaybeden sen kaybettin.
Tamam bakalım. Ben, ben dökeceğim. Ben.
Evet. <laughs> Bana değil anne, hayır sakın.
Arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kendim dökeceğim. Kendim dökeceğim.
Sizleri çok seviyoruz.
Ya!
Hoşçakalın. Arkadaşlar Ebe el sallar mısın? Hoşçakalın. <laughs> Ve son arkadaşlar, hoşçakalın.